Hızlı maskelerin geçici maske olduğunu daha önce belirtmiştik. Şimdi bir seçimi maske olarak nasıl kaydedebiliriz bunu görelim. Bunun için sıfır yedi başlangıç klasöründe bulunan örnek üç nokta P S D dosyasını çalıştıralım. Burada bir maske söz konusu. Kanallar paneli açıkken burada hızlı maske isminde bir kanal görüyoruz. Alt tarafta bulunan kanalı seçim olarak yükle ikonuna tıklayalım. Buna tıkladığımızda resmimizin artık bir seçim şeklinde görüntülendiğini görüyoruz. Yan tarafında bulunan seçimi kanal olarak kaydet ikonuna tıkladığımızda ise buradaki seçimi bir kanal olarak kaydedebileceğiz. Buna tıklayarak bir kanal olarak kaydetmiş oluyoruz. Şu anda seçimimizi bir alfa kanalı maskesi olarak kaydettik. Dolayısıyla üzerinde uzun zaman, uzun uzun zaman harcadığımız çalışmalarınızın kaybolmasını önleyebilir ve aynı seçimi bu veya daha sonraki bir oturumda tekrar kullanabilirsiniz. Hatta alfa kanallarını diğer Photoshop resim dosyalarında da kullanmanız mümkündür. Buradaki kanalları ve katmanları karıştırmamak için kanalların resmin renk ve seçim bilgilerini içerdiğini, katmanların da boyama ve efektleri içerdiğini düşünün. Alfa kanalları ile ilgili şu bilgileri bilmemizde fayda var. Bir resim tüm renk ve alfa kanalları ile birlikte maksimum elli altı kanal içerebilir. Tüm kanallar sekiz bitlik gri tonlu resimler olup gri'nin iki yüz elli altı seviyesini görüntüleyebilir. Her kanal için bir isim, renk, maske seçeneği ve opaklık değeri tanımlayabilirsiniz. Buradaki opaklık e, kanalın ön izleme görüntüsünü etkiler, e, resmi etkilemez. Bütün yeni kanallar orijinal resimle aynı boyutlara ve piksel sayısına sahiptir. Bir alfa kanalındaki maskeyi boyama araçlarını, düzenleme araçlarını ve filtreleri kullanarak düzenleyebilirsiniz. Örneğimizde olduğu gibi. Alfa kanallarını spot renk kanallarına da dönüştürmeniz mümkündür. Şimdi oluşturduğumuz alfa kanalına bakalım. Evet, burada Photoshop resim penceresinde seçimin siyah beyaz bir temsilini görüntüledi ve diğer bütün kanalların gizlenmesini sağladı. Şu anda yapmış olduğumuz seçimi siyah beyaz şeklinde görüntüleyebiliyoruz.